Bir düşünün, en yakın arkadaşınızın aslında düşmanınıza çalışan birer casus olduğunu öğrenseniz ne yapardınız? İşte İngiltere, Cambridge Beşlisi ile tam da bunu yaşadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya ikiye bölündü. Kapitalist Batı ve Komünist Doğu. Ancak bu kutuplaşma sadece ülkelerin sınırlarını değil, insan zihnini de bölüyordu. Bugün size bu sınırları aşan bir hikaye anlatacağım. İngiltere'nin en prestijli okulu Cambridge Üniversitesi'nde başlayan ve Sovyetler Birliği'nin derinliklerinde biten bir hikaye. Cambridge Beşlisi. Soğuk Savaş'ın perde arkasındaki bu casusluk hikayesi sadece bir ihanet değil, aynı zamanda insanlık tarihindeki en büyük ideolojik çatışmalardan birinin sembolü. Hadi başa dönelim. Yıl 1930'lar. Cambridge Üniversitesi, İngiltere'nin en parlak zihinlerini yetiştiriyor. Ancak bu üniversite aynı zamanda komünist ideolojiyi benimseyen bir grup gençle de anılıyor. Kim Philby, Guy Burgess, Donald Maclean, Anthony Blunt and John Cairncross. Bu isimler bir süre sonra Cambridge Beşlisi olarak anılacaktı. Peki onları bu yola iten neydi? 1930'lar, Büyük Buhran'ın yarattığı ekonomik çöküş ve faşizmin yükselişiyle şekillendi. Kapitalizmin yetersizliği karşısında birçok genç sosyalizmde ve Sovyetler Birliği'nde bir kurtuluş umudu gördü. İşte Cambridge Beşlisi'nin hikayesi bu atmosferde başladı. Cambridge Beşlisi'nin devşirilme süreci Sovyetler Birliği'nin en profesyonel istihbaratçılarından biri olan Arnold Deutsch tarafından yönetildi. Deutsch, gençleri ideolojik yaklaşımları, karizmaları ve sosyal çevreleri nedeniyle seçmişti. Mesela Kim Philby, babasının Orta Doğu'daki diplomatik görevleri sayesinde uluslararası bir vizyona sahipti. Onun entelektüel cazibesi ve sosyal çevresi Sovyetler için büyük bir fırsattı. Guy Burgess ise bohem yaşam tarzı ve sosyal çevresiyle Londra'nın seçkin gruplarına kolayca yer edinmişti. Ancak bu rahat görünümün altında derin bir ideolojik bağlılık vardı. Donald Maclean, Dışişleri Bakanlığı'ndaki görevleri sayesinde kritik bilgilere erişebiliyordu. Anthony Blunt, kraliyet ailesine yakın bağlantıları olan bir sanat tarihçisi olarak dikkat çekmişti. John Cairncross, bilimsel ve teknik bilgi birikimiyle Sovyetlere değerli bilgiler sağlayabilmişti. Bu gençlerin devşirilmesi yalnızca ideolojik değil, aynı zamanda kişisel bağlılıklarla da güçlendirilmişti. Arnold Deutsch'un karizması ve ikna kabiliyeti bu gençlerin sadakatini kazanmakta çok önemli bir rol oynamıştı. Cambridge Beşlisi'nin faaliyetleri istihbarat tarihindeki en büyük sızma operasyonlarından biri olarak kabul edilir. Kim Philby, MI6'da kritik operasyonları yönetti, aynı zamanda Amerika ve İngiltere arasında bilgi paylaşımını engelleyerek Sovyetlerin çıkarlarını korudu.
Donald Maclean, Amerika'nın atom bombası geliştirme projelerine dair bilgileri sızdırdı. Sovyetler, Manhattan Projesi'ndeki ilerlemeleri onun sayesinde yakından takip etti. Anthony Blunt, savaş sırasında kod çözme ekibinde yer aldı ve Nazi Almanyası'na karşı kullanılan bilgiler Sovyetlere aktarıldı. Guy Burgess, siyasi bilgiler ve diplomatik stratejileri Sovyetlere iletti. Ancak çalkantılı yaşam tarzı casusluk faaliyetlerini tehlikeye attı. John Cairncross, Enigma kodlarını çözme sürecinde edindiği bilgileri sızdırarak Sovyetlerin askeri stratejilerine katkı sağladı. Beşli, İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında Sovyetler Birliği'ne muazzam stratejik avantajlar sağladı. Ancak bu faaliyetler İngiltere için büyük bir utanç kaynağı haline geldi. 1951 yılına gelindiğinde Burgess ve Maclean deşifre olduklarını anlayarak Sovyetler Birliği'ne kaçtılar. Ancak bu kaçış Batı istihbari teşkilatlar için büyük bir darbe oldu. Kim Philby ise 1963'e kadar deşifre edilmeden faaliyetlerini sürdürdü. Blunt ve Cairncross ise MI5 ile işbirliği yaparak yargı dokunulmazlığı kazandı. Özellikle Anthony Blunt'ın kraliyet ailesine yakınlığı onun bir süre daha korunmasını sağladı. Ancak 1979'da Blunt'ın casusluğu kamuoyuna açıklandığında İngiliz halkı büyük bir şok yaşadı. Peki Cambridge Beşlisi'nin mirası neydi? Bu hikaye yalnızca bir ihanet hikayesi mi? Yoksa ideolojik bağlılığın nelere yol açabileceğinin bir kanıtı mı? Beşli Soğuk Savaş'ta Sovyetler Birliği'ne stratejik avantaj sağladı. Ancak bu hikaye aynı zamanda Batı'nın istihbarat açıklarını ve insan faktörünün önemini gözler önüne serdi. Cambridge Beşlisi bugün bile popüler kültürün bir parçası olmaya devam ediyor. Onlar hakkında kitaplar yazıldı, filmler çekildi. Ama asıl soru şu: böylesi bir ihanet günümüz dünyasında mümkün mü? Cambridge Beşlisi bize bir şey öğretiyor aslında. İdeoloji insanları yalnızca inandırmakla kalmaz, aynı zamanda tarihin akışını değiştirebilir. Bu hikaye yalnızca casuslukla ilgili değil, İnsan psikolojisi, sadakat ve ihanetle de ilgili. Peki siz bu hikayeyi nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşın ve unutmayın. Soğuk Savaş sona ermiş olabilir ama casusluk asla bitmedi.